Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte konumuz Windows on bir ve bilgisayarda e, Windows on bir C sürücüsü nasıl temizlenir onu göstereceğim arkadaşlar. Şuradaki arkadaşlar hemen çabuk şurayı göstereceğim arkadaşlar. Eğer siz oyun, program vesaire yüklediyseniz arkadaşlar basit bir şekilde bilgisayarınızı performansına göre bu kaç beş on dakika falan üç beş dakika sürüyor. yedi dokuz dakika falan sürüyor. Eğer şimdi ay yanlış ay Allah eğer bu pil sağlığını öğrenmek istiyorsanız bak burada benim Wi-Fi'im var. Ee, sizinle beraber onu, onu çalıştırmaya çalışacağım. Windows on bir C sürücüsünü temizlemenizi anlatacağım. Windows Old klasörüne girin. Şu klasör kısmına tıklayalım. Bu bilgisayar ve C sürücüsüne giriyoruz. Ve ardından Windows Old diye bir klasör olacak. Bunun içine girin. Bak ardından kullanıcılar kısmına girin. Bak burada bir veya siyah karga kendi kullanıcı adını seçmiş arkadaşlar. Eğer şimdi kullanıcı adı seçtiğiniz zaman ise bunlar silinmez arkadaşlar. Eğer yaptığınız doğru hesapları yüklemek istiyorsanız bu hesaplar silinmez arkadaşlar. Sadece programlarınız silinir arkadaşlar. Programlarınız silinir. Şimdi asıl göstereceğim şeyi göstereyim size. Arama çubuğuna C M D yazacağız. Yazacağız buraya bilgisayar yönetimi. Şuraya bilgisayar yönetimi yazacağız. Bilgisayar yönetimi yazıyoruz. Evet. Bak şimdi bilgisayarım için bunu hemen aygıt, aygıt yöneticisi gelin. Daha sonra devre kaldığımız için ekran kartının üzerine sağ tıklayın ve klasörü ayıkla demeyeceğiz. Ve bunu pil sağlığını önereceğinizi göstereceğim. Bak piller üzerine sağ tıkladığınız ve etkinleştir diyeceksiniz. Özellikleri seçeceksiniz ve etkinleştir deyin. Bu şekilde bilgisayarınız arkadaşlar düzelmiş olacaktır. Bu şekilde bilgisayar düzelecek. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz var yorum kısmından soru sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.